Konuklar şu an itibariyle AK Parti Genel Başkan Vekilimiz Profesör Doktor Sayın Numan Kurtulmuş, Kocaeli Valimiz Sayın Settar Yavuz, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Cumhuriyet'in kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve bu
Peki bunlar sadece şöyle bir ifadeyle özetlenebilir. Hiçbirisi gözle görülmüyor.
Etrafında, çevresinde bir sürü sınamalarla karşılaşan, bir sürü tehdit ve tehlikelerle dolu bir bölgede insanların özellikle böyle hızlı şehirleşme sonrasında bin dokuz yüz doksanlardan iki binli yıllardan sonra hemen hemen bu bölgede İstanbul'da, Kocaeli'nde, Sakarya'da, Bursa'da birçok yerde karşılaştığımız önemli sorunlardan birisi. Zaten yerleşmiş olan, evini barkını kurmuş olan insanlarımızın tapularına ulaşabilmesi, kavuşabilmesi ve böylece kendi yaşadığı yerleri sonraki nesillere aktarabilecek, kendi başını soktuğu, içine girdiği, huzurlu bir şekilde yaşadığı bir yuvasının sonraki nesillere aktarabilmesiydi. Bu anlamda yapılan bu çalışmanın fevkalade önemli, fevkalade güzel olduğunu ifade etmek istiyorum. Hayırlı olsun. Emeği geçen bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Başta Zinnur Başkan olmak üzere, Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere bütün arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Türkiye gerçekten önemli bir istikamette yoluna devam ediyor. Türkiye yeniden güçlü büyük Türkiye olma hedefinde her gün hedeflerini gerçekleştirerek daha ileriye doğru gidiyor. Zaten bizim gibi ülkelerin, yani etrafında, çevresinde bir sürü sınamalarla karşılaşan, bir sürü tehdit ve tehlikelerle dolu bir bölgede ayakta kalmaya çalışan ama aynı zamanda tarihten getirmiş olduğu büyük bir birikimle ve bugün yaşamış olduğu, elde etmiş olduğu büyük potansiyeliyle önemli bir güç merkezi haline gelen ülkelerin günü gün eden, gününü geçiren, tabiri caizse suyun üstündeki bir saman çöpü gibi oradan oraya savrulan bir hali, tavrı, tarzı, siyaseti olamaz.
güçlü bir şekilde hedefi ve ileriye doğru yol almak için bütün milletiyle birlikte kenetlendiği bir idealinin olması lazım. İşte bizim bu anlamda yeniden güçlü büyük Türkiye idealimiz, milletimizin seksen beş milyonunun tamamının ortak bir şekilde kabul edeceği, benimseyeceği siyaset üstü bir ideal olarak gündemimizdedir. İşte bu anlamda ortak bir hedefin, iki bin yirmi üç hedefi diyoruz. İnşallah önümüzdeki yıl yapılacak seçimlerle birlikte aziz milletimiz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı seçerek, yeniden Cumhurbaşkanı seçerek Türkiye yüzyılının kapısını sonuna kadar açacak. İnşallah yirmi dokuz Ekim'de şurada Bursa'da TOGG'un açılışı yapılacak, seri üretimine başlanmış olacak ve Türkiye dünyanın önemli sanayi devlerinden birisi olduğunu dünyaya ilan edecek. Ekonomide, teknolojide, özellikle yüksek teknolojilerde ve özellikle savunma sanayinde Türkiye çok daha ileriye gidecek. Yeniden güçlü büyük Türkiye'nin olmazsa olmaz şartı teknolojide, üretimde, ihracatta güçlü bir Türkiye'dir. Bir. İkincisi, dış politikada kendisine verilen rolleri oynayan bir Türkiye değil, bölgesinde ve dünyada rol belirleyen ve hatta dünyada küresel ölçekte dünya sistemini kurabilen etkin bir Türkiye haline geleceğiz. Bunun için mücadele ediyoruz. Yollar, köprüler, havaalanları, üniversiteler, efendim işte hızlı trenler, yer altından geçen, boğazdan geçen Marmaraylar vesaire vesaire. Hanlar, hamamlar, Türkiye yirmi yılda çok büyük bir mesafe kat etmiştir. Şunu da söyleyeyim, bazıları yapılan her hizmeti eleştirdiler ya, şimdi onlara söylemek lazım. Bugünün dünyasındaki özellikle pandemi sonrasındaki şartlarda bu kadar büyük maliyetlerin arttığı bir dönemde bunları yapmaya kalksaydık neredeyse çoğu yapılamazdı. Allah Sayın Cumhurbaşkanımızdan ve emeği geçen herkesten razı olsun. Türkiye altyapı hizmetlerini geçtiğimiz yılda tamamladı. Şehir hastanesini yaptığınızda karşı çıkarlar. Üçüncü köprüyü yaptığınızda karşı çıkarlar. Yavuz Sultan Selim'e karşı çıkarlar. Osman Gazi'ye karşı çıkarlar. Çanakkale'ye karşı çıkarlar. Çanakkale'de biraz sesleri kısılmıştı çünkü artık ayıp oluyor. Bu kadar her şeye karşı çıktık. Sonuçları farklı oluyor diyorlardı. Ama ona da karşı çıktılar. Cılız bir şekilde de olsa. Şimdi sizi temin ederim ki iyi ki bunlar yapılmış. iki bin yirmi üç ile birlikte bin dokuz yüz yirmi üçün yani Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılı. Bu yüzyıl sadece Türkiye, bu aziz vatanımızın içerisinde değil, sadece komşu coğrafyamızda değil, Allah'ın izniyle dünyanın her tarafında Türkiye yüzyılı olarak anılacak ve Türkiye şahlanışa kalkacaktır.
Evet, bu arada tapu hak sahipleri Tekin Demirci sahipleri fotoğraf karesini bozmuyoruz. Sayın milletvekillerimize, Sayın Valimize, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımızı fotoğraf çekimi yapılacak. Evet, kıymetli konuklar, tapu teslim törenimiz burada nihayete ermiştir. AK Parti Genel Başkan Vekilimiz Profesör